AK Parti üç Y evresinden üç Z evresine geçmiştir. Zam, zulüm, zafiyet. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Onursal Adıgüzel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda mecliste yaptığı konuşmada A K P'nin üç Y'si artık yerini üç Z'ye bırakmıştır. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasakların yerini zam, zulüm ve zafiyet almıştır ifadelerini kullandı. İktidar sıralarına seslenen Adıgüzel, sizin üç Y meseleniz çöktü. Artık siz Z evresine geçtiniz. Çiftçinin mazotuna zam, doğalgaza zam, ete zam, süte zam, eğitimde zafiyet, sağlıkta zafiyet, dış politikada zafiyet, yönetimde zafiyet ve kime zulüm biliyor musunuz? İşçiye zulüm, çiftçiye zulüm, emekliye zulüm. Sizin bu politikalarınızın sonu gelmiştir. Alfabede de harf kalmamıştır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Onursal Adıgüzel ayrıca şunları söyledi.
Yere batsın sizin sükseniz de, yere batsın sizin siyasetiniz de, yere batsın sizin rantınız da. Bir devletin önceliği insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesi doğrultusunda milletin mutluluğu, huzuru ve ülkemizin kalkınması olmalıdır. on yedi yıllık A K P iktidarı döneminde Türkiye'nin önceliği şaşmıştır. Adalet Kalkınma Partisi'nin önceliği gençler, kadınlar, çocuklar değil, emekçiler değil, Limak olmuştur, Kalyoncu olmuştur, Kolin olmuştur, Cengiz olmuştur, M N G olmuştur. Öyle ki saydığım bu beş firma ülkemizde değil, dünyada en çok devlet ihalesi alan on firma arasına girmiştir. Dünyada en çok devlet ihalesi alan, tekrar altını çiziyorum, on firma arasına bu beş firma girmiştir. Ama ne hikmetse, ne hikmetse bir elin beş parmağını geçmeyen bu şirketlere yürü ya kulum diyen anlayış, öğrenciyi, emekçiyi, emekliyi, asgari ücretliyi unutmuştur. Değerli milletvekilleri, on yedi yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında yandaş servetine servet katarken Türkiye'de genç işsizlik oranları Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine gelmiştir. on yedi yıllık iktidarınızda geniş tanımlı işsizlik sekiz milyonu bulmuştur. Her üç gençten biri işsiz. Gençler endişeli, gençler umutsuz ve kaygılı, mutsuz, gençliklerini yaşamıyorlar. Peki bu tablonun sorumlusu kim? Bu tablonun sorumlusu on yedi yıldır Türkiye'yi yöneten ve muhalefetin hiçbir eleştirisine kulak vermeyen sizlersiniz. Şöyle bakıyorsunuz. Yandaşım yaşasın, rantım çoğalsın.
İnatlaşıyorsunuz. on yedi yılda muhalefetle inatlaştınız. Sivil toplumla inatlaştınız. Sendikalarla inatlaştınız. Gençlerle, kadınlarla, çevre örgütleriyle inatlaştınız. Sizden olmayan sanayiciyle, medyayla inatlaştınız. Peki bu inatlaşmanın sonucunu, bedelini kim ödüyor? seksen iki milyon hep birlikte ödüyoruz. Değerli milletvekilleri, iki bin iki iki bin on sekiz yılları arasında merkezi bütçenin sektörlere dağılımına baktığımız zaman en büyük payı ulaştırma sektörünün aldığını biliyoruz. Adalet Kalkınma Partisi de her fırsatta bundan övünüyor. Ulaştırmaya, projelere aktardığı paralarla övünüyor. Bakanlık bünyesinde iki bin üç yılından bugüne kamu özel işbirliği projeleri dahil yedi yüz elli yedi nokta iki milyar yatırım yapılmış. Peki ne demek bu kamu özel işbirliği? Binali Yıldırım'ın dediğine göre vatandaşın cebinden beş kuruş bile çıkarmayacak projeler. Ben söylemiyorum bunu, Binali Yıldırım söylüyor. Geldiğimiz noktada ne peki durum? Dolara endeksli yolcu garantisi, dolara endeksli araç geçme garantisi, dolara endeksli hasta garantisi olan projeler. Ve bu projeler her gün her gün doğmamış çocuklarımızı borçlandırmaya devam ediyor. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten sizi buradan tebrik ediyorum. on yedi yılda vatandaşa geçmediği köprünün parasını ödettiniz. Uçmadığı havaalanındaki parayı da ödettiniz. Kullanmadığı yolun da parasını ödettiniz. Ama öğrenim kredisini ödeyemeyen gençlerin hesaplarına bloke koydunuz. Diğer taraftan ne yaptınız? Millete söven yandaş müteahhitlerin vergi borçlarını sıfırladınız. Bu eserinizle övünebilirsiniz. Gelin iktidarın yatırım projelerine, mega projelerine hep birlikte bakalım. Ve arkasındaki ekonomik zekayı, hesap bilmezliği hep birlikte inceleyelim. Osman Gazi Köprüsü, hepimizin konuştuğu. Günde kırk bin araç geçme garantisi var Osman Gazi Köprüsü'nde. Peki ne olmuş? Peki ne olmuş? Yılda on dört milyon altı yüz bin araç geçmesi gerekirken üç yılda yirmi iki milyon araç geçmiş. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Tablo daha da vahim. yüz otuz beş bin günlük araç geçme garantisi var. yüz otuz beş bin araç. üç yılda ne kadar araç geçmiş? Toplamda kırk iki milyon araç geçmiş. Yani hedeflediğinizin üçte birini bile tutturamamışsınız. Peki, peki kim ödüyor bu geçişlerin ücretini? Ağrı'daki Mehmet amca ödüyor. Giresun'daki Ayşe teyze ödüyor. İstanbul Boğazı'nı hayatı boyunca görmemiş, madende çalışan, gün yüzü görmeden çalışan işçiler ödüyor. Kütahya Havalimanı. AK Parti Sadece karada değil havada da yandaşı zengin etme yöntemini bulmuş. Ne buradaki yöntem ne buradaki yöntem, kendileri de kabul ediyor. Tarihe geçecek on yedi yıllık mesele. Kütahya Havaalanı'nın iki bin on iki iki bin on altı yılı arasındaki hedefini söylüyorum, koydukları hedefi. dört milyon yolcu. Peki kaç yolcu geçmiş? Sadece yüz yetmiş bin beş yüz otuz dört. Şaka değil. Sadece yüz yetmiş bin. Yani hedeflediklerinin yüzde beşini bile tutturamamışlar. Tabii Sayın Bakan da buradan kabul ediyor. Diyor ki Sayın Bakan komisyonda, gelir diyor yatırımı karşılamıyor diyor. Çok haklısınız diyor. Tabii ne önemi var? Nasıl olsa milletimiz öder diyorsunuz. Yine şehir hastaneleri. Balık ağa girdiği zaman aklı başına gelirmiş misali şehir hastanelerinde Sayın Bakan geçen diyor ki biz artık bu modelden vazgeçeceğiz. Şehir hastanelerini kendimiz yapacağız. Günaydın diyorum ben de Sayın Bakan'a. Demek ki bugüne kadar da bu projeleri siz yapabilirdiniz. Peki, peki hele de şu son günlerde gündeme gelen projeler, çağ açıp çağ, çağ kapatacak meseleler bunlar, emin olun. Dün Simit Sarayı meselesiyle bunu gördük. Artık Adalet Kalkınma Partisi'ni buradan tebrik etmemek elde değil. Hava yollar, havaalanları, otoyollar, köprüler, okullar özel şirketlere, simitçiler, A V M'ler kamulaştırmaya. Vallahi çığır, çığır açtınız. Sizi buradan tebrik ediyorum. Şimdi öyle bir zeka var ki burada, bir ekonomik zeka. Tank palet fabrikasını elli milyon dolara satıyor ama bunun karşılığında Simit Sarayı'na da yüz milyonlarca dolar veriyor. Gelin bunun içinden çıkın. Ziraat Bankası borcunu üç ay ödemeyen çiftçiye gidecek, diyecek ki haciz getirdim. İneğine, traktörüne haciz getirdim diyecek. Bu yıl üç milyar zarar açıklayacak, sonra da gidecek Simit Sarayı'na talip olacak. Açıklamaları izledim arkadaşlar ama arşiv yanılmaz. Rekabet Kurulu'na başvurmuşsunuz burada. Biz tabii bunun ekran görüntüsünü aldık. Yarın siz kıvırırsınız bildiğimiz için bunun ekran görüntüsünü aldık. Ama bunu nereye koyacağımızı bilemiyoruz. Çünkü diyorlar ki bu işten haberimiz yok. Şimdi haberiniz yoksa size zaten beş koyun emanet edilmez. Bundan haberiniz yoksa. Yalnız, yalnız eğer bu tek adam sürecinin bir ürünüyse ve bu tek adamın sürecinin ürünü olarak Ziraat Bankası Yatırım Şirketi buraya kar etmek için yatırım yapıyorduysa ve siz bunu engellediyseniz bu da başka bir sorun. Bunu da ayrıca konuşmak lazım. E bir genel müdürün bu meseleyi düşünmüyoruz deyip de rekabet kuruluna başvurması ayrıca bir mesele. Bakın tarihte burada çok açık. on iki on iki iki bin on dokuz. Şimdi bunların hepsini birleştiriyoruz ve görüyoruz ki bu, bu hangi dosyaya kalkacak biliyor musunuz? Daha karar veremedim. Acaba A K P'nin çarkları dosyasına mı koysam yoksa kandırılmış olduğu dosyaya mı koysam diye düşünüyorum. Daha kararı veremedim.
Değerli milletvekilleri, defalarca yanıldınız. Biz de sizleri uyardık. Dedik ki bu mega projelerden olumsuz geri dönüşler aldık. Bu mega projeleri hesapsız yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Ama on altı milyon İstanbullunun kabusu olan Kanal İstanbul projesine başladınız. Başlayacaksınız daha doğrusu, raflardan indirdiniz bu projeyi. Peki bu ülkede, bu ülkede yaklaşık bu ülkede sekiz, sekiz milyon kişi işsizken bir nokta sekiz milyon kişi asgari ücretin altında gelir elde ediyorken bir nokta üç milyon üniversiteli genç Türkiye'de işsizlikle mücadele ediyorken bin liranın altında geliri olan binlerce aylık geliri olan binlerce yaşlımız varken ülkemizin gündemi, meselesi, önceliği olmuş yetmiş beş milyar liralık Kanal İstanbul projesi. Neymiş? Neymiş? Sükse yapacaklarmış, siyasi hamle yapacaklarmış. Yere batsın sizin sükseniz de, yere batsın sizin siyasetiniz de, yere batsın sizin rantınız da.